Bakmak istiyorum abi. Şimdi sen gideceksin böyle.
Bu sefer orası açık kalacak.
Bu buradan yani şurası açık olacak.
Tamam.
Şimdi bunu biz biraz daha şöyle.
Bir taraftan da lig başladı, devam ediyor. Zorlu maçlar her hafta daha da zorlaşıyor. İşimiz de daha da zorlaşıyor. Çünkü bulunduğumuz konum itibariyle rakiplerimiz çok güçlü. Daha da güçlendiler. Biz de kendi çapımızda güçlüyüz. Dolayısıyla da böyle bir lig oynuyoruz. İyi başladık. İnşallah devamı gelir. Şimdi bizim hep söylüyorum, bizim bir oyun formatımız var. Uzun süredir bizimle olan ama yeterince ilk 11 şansı bulamayan arkadaşlarımızdan bir tanesiydi Koray'da. Ama çabalıyor, uzun zamandır çabalıyor. Dolayısıyla formayı istiyor ama sadece istemekte olmuyor bu işler. Ama yavaş yavaş göstermeye başladı. Oyun formatımıza ve yapımıza uygun olan her arkadaşımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu içimizde uzun süre bulamayan arkadaşlarımız için de geçerli, yeni gelen arkadaşlarımız için de geçerli. Ama transfer yaparken birkaç tane kriterimiz vardı. Dolayısıyla onları uyguladık diyebilirim. Evet, iki tane oyuncumuzun uzun süredir maçı yok. Umar'la Origil'in. Ama bunların kaliteleri belli. Eğer onları hazır hale getirebilirsek belki 2-3 hafta sonra, 4 hafta sonra ya da ligin sonlarına doğru bize çok daha fazla katkı sağlayacaklardır kalitelerinden dolayı. Gökdeniz çok hazır bir oyuncuydu. Dolayısıyla takımıza çok kısa sürede oyun yapısı itibariyle de adapte olan ve oyun yapısı bize çok uyan bir oyuncu kardeşimizdi. Dolayısıyla onu da aramıza kattık. Bazı kriterlerimiz var. O kriterleri oluşturduğumuz zaman transfer yapma ihtiyacı hissediyoruz ya da o kriterlere uyarsa diyeyim. Kendimize göre tabii herkesinki farklıdır. Dolayısıyla da o şekilde yol aldık ama bu yaptığımız transferler ne kadar bize katkı sağlayacak bunu ileriki günlerde hep beraber göreceğiz. Ama transfer her zaman söylüyorum risktir. Çünkü başka takımlarda alışageldiği bir oyun düzeni var. Geldiği takımdaki oyun düzeni farklı. Dolayısıyla adapte olma süreci de önemli bunda. İnşallah en kısa sürede gelen oyuncularımızı adapte ederiz ve yolumuza devam ederiz. Zor maç her maç olduğu gibi kaldı ki ligin sezon başından beri istikrarlı iyi takımlarından bir tanesi. Dolayısıyla da çok zor bir maç bizi bekliyor. İyi hazırlanacağız, iyi çalışacağız. Rakibimizi iyi etüt etmeye çalışacağız. Onunla beraber de maç günü inşallah istediklerimizi sahada yansıtabilirsek kazanmak istiyoruz. Ama hep söylüyorum, hangi maç olursa olsun parolamız kazanamazsak da yenilmeyelim, en azından mağlup olmayalım derdindeyiz. Bu şekilde yol almaya çalışıyoruz. Hedeflediğimiz noktanın biraz üstündeyiz şu anda ama hep söylüyorum bu lig o kadar zorlu ve sıkıntılı bir lig ki her an her şey olabiliyor. Dolayısıyla biz gardımızı erken almaya çalışıyoruz. Çok teşekkür.
Şu kim? Kel kim oradaki? Ha, Eren değil mi? Bir tane daha bir tane. Yeni bir yüz gördüm ben. O kim?
İsmail var.
İsmail yeni yüz var. Her gün yeniliyoruz.
Vay be, senin kankin gitti ha. Süleyman Güneş gitti ha.
Öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel aile ortamı var. Tamam, herkes söyleyebilir bir at lige geldin diye ama ben buraya oynamak için geldim. Benim de herkes gibi hedeflerim var. İnşallah burada da Bodrumspor'la birlikte istediğim hedeflere ulaşır, daha yukarılara çıkarız. Ya her zaman hani her maç gol atmak isteyen biriyim. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Her maç gol atmak için çıkıyorum ve bunun için de çabalıyorum. Son dakikada gelen bir golle, santrasız bir golle cidden benim için de hem ilk maçta güzel ve anlamlı bir gol oldu.
Vay geçecek.
İki oldu. Geç, geç. Haydi. Sanki başka kişi yok. Kenan, Recep değişin arada. Evet, Beyaz yok. Evet hocam başladı. Evet. Evet. Kolay verme, kolay verme. Fatih Hoca, jokerleri değişti dışarıya. Bravo. Bir. Evet. Bir oldu, bir oldu. Oyna, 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 oyna.